Herkese merhaba. Bugün hayata gelme sebebinizi detaylı bir şekilde açıklayan, sadece size özel yapılmış kitap hikayesini nasıl yaptığımı, bu kitabı alırsanız neleri bulabileceğiniz ve kitabın formatının nasıl olduğu hakkında bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. İlk önce ben ne yapıyorum? Ben klasik doğum haritanızı sizle görüntülü bir şekilde görüşerek veya başka bir şekilde değil, benim harita bakma şeklim direkt senin zihnine girip sebep sonuç ilişkisiyle bu Matrix'te oluşturduğun inançları görüp bu kalıpları sana yansıtarak ayrıyetten gözlerimi kapatırım. Öz vardır, sen vardır ve özünle konuşarak dünyaya gelme amacını, neden bu karakterde yaratılacağını öğrenerek bu hikayeyi sana anlatırım. Özün niye en başta dünyaya gelmiş, ne yaşamış, ne sıkışıklığı varmış, sen niye hayatında bunları yaşıyorsun, niye bu döngüde devam ediyorsun veya hayatında diğer insanların karakterleri senden bambaşkayken senin niye bu karakterin var veya hayatında bir blokaj varsa bu blokajın sebebi ne? Seni sana anlatan bir kitap yazıyorum. Doğum haritana böyle bakıyorum. Çünkü neden böyle bakıyorum? Bir, bence insanın hayatın her döneminde sıkıştığında ve özünden gelen bir sese ihtiyaç duyacağını düşünüyorum. Çünkü düşünün, yoğun bir dönemden geçiyorsunuz, yalnızsınız ve inandığınız değerler çökmüş. Ama bir kere bir kitap almışsınız ve o kitabı her an okuyabiliyorsunuz ve orada sen böylesin, karakterin böyle değil de özün senin yaratılış hikayesini anlatıyor kitap. Ve sadece sana özel basılmış, kitabın kapağı sana özel olmuş, kitabın içindeki notlar tamamen sana özel. Sadece dünyada senin için yaratılmış bir şey var orada ve sana diyor ki vade, özün, şu an yaşadığın sıkıntı ne, blokaj ne, hepsinin bir sebebi vardı. Hiçbir şey boşuna olmadı ve ben sana bunu anlatıyorum diyor kitap. Ama kitabın formatını tabii ki de görmek herkes ister. O yüzden bu ilk aslında şöyle ortalama bir 150-160 sayfalık bir kitap elinizde olacak. İsmi tamamen sizin hikayenize özel olacak. Yani ben vaatte de bulunamıyorum çünkü gözlerimi kapattığımda mesela siz danışmanlık almak istediniz ve ben size bilgilendirme yapıyorum. Okey oluyorsunuz. Sizin hikayeniz bana bambaşka şeyler fısıldayacak. Yani o yüzden ama bu formatta olacak. Nasıl bu formatta olacak? Elinize bir kitap ulaşacak. Kitabın içi, yazıları bu şekilde olacak. Arkası komple kitap size özel, kapağı size özel tasarlanacak, arkası size özel tasarlanacak, ismi. Şöyle bir şey de yapıyorum. Bence müzik ve şarkılar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Duygularımızı aktive eden ve anılarımızı aslında koku, yiyecek gibi şeylerle birleştirirken müzikle de birleştiriyoruz.
Genellikle harita baktığımda ve kitapları yazmaya başladığımda o özün hikayesine ilerledikçe hayatıma sürekli böyle bir anda kulağıma takılan ve çok fazla dinlediğim bir şarkı giriyor. Bunu o kitabın şarkısı atfediyorum. Kitapta o şarkı da olacak, sizin şarkınız. En sonunda hikayenizin masalı. Ama şöyle hikaye, kendi iç sesinizle, yani ben kendim yazacağım yazıları özünüzün dilinden. Öz şunu planlamış, öz şunu diyor, avatarımın şunu yaşamasını, bunu olmasını istedim. Çünkü böyleydi, böyleydi, böyleydi. Ben bunları aktarıyorum ama siz kendi iç sesinizle okuyacaksınız. Yani aslında bu paha biçilmez bir deneyim gibi. Yani aslında bu nereden ortaya çıktı? Ben bu hayatta en çok istediğim deneyim ne olurdu diye düşündüm harita bakımında. Yani sen ailen böyle yapmış, sen ilişkilerinde bunu yaşamışsın, bu böyle olacak, sen şununla evleneceksin, eşin şöyle olacak, kariyerin şöyle olacak, kariyerinde şu tarihte yükseleceksin. Bu bana hep boş geldi. Çünkü bu benim içimdeki boşluğu hiçbir zaman dolduramadı. Hep bir neden oldu. Tamam, benim hayatıma bu erkek girecek de neden bu girecek? Tamam, benim kariyerim şu olacak da neden bu olacak? Ya ben neden dünyadayım ya? Ya ben niye nefes almaya devam ediyorum? Neden yaratıldı her şey? Herkes kopmuş bir düzende devam ediyor ama neden her şey var oldu ki en başta? Neden ben bu karakterde var oldum? İşte siz de neden varoluşunuzun, bak çok önemli, varoluşunuzun nedenini merak ediyorsanız bu kitabı almanızı kesinlikle öneririm. Bir de keyifli bir bağlantı oluyor aramızda yani. İnsanlar birbirlerinin suratları ve egolarıyla anlaşıyor. Ama birinin haritasını görünce özünü görüyorsun. Yani bambaşka hayatlarda bambaşka karakteri olabilirdi. Ben bu hayatındaki karakterinle tanışıyorum, onunla konuşuyorum. Ama sen bana haritanı verdiğinde ben artık özünle konuşuyorum. Yani onun hikayesini görüyorum. Senden öncesini ve senden sonrasını görüyorum. O yüzden siz de kendinizden öncesini ve kendinizden sonranızı, neden dünyaya geldiğinizi ve kendinize özel hayatınızın her döneminde sıkışınca okuyabileceğiniz bir deneyim almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Detayları yazarım. Şöyle bir hikaye var. Şimdi kitap deyince sanki çok uzun süre bekleyecekmişsiniz algınız olabilir ama ben hayatımın bir dönemini kilit bir şekilde kapattım ve kendi harita bakım sistemi oluşturdum ve bunu kağıtlarca yazdım. Yani deli gibi 7/24 günün her saati bir şey yazdım. Ve bunun neticesinde kendime ait bir çizelgem var ve o çizelgeyi takip ederek, çünkü şuna da önem verdim.
Ya bu çok özel bir mesele. Yani benim şu an vaadim çok garip bir şey yani. O yüzden herkese aynı kalitede, herkese aynı özende, herkese kendi haritama bakıyor özeninde harita bakabilecek şekilde sistem oluşturdum ve o sistemi takip ettiğim için ortalama bir 2 günde, ama 7/24 yazıyorum yani 2 günde, günde 5 saat değil. Yani beni mutlu eden şey bu. Ben zaten hayatımın %50'sini gözlerimin önünde, %50'sini gözlerimin arkasına geçiren bir insan. Gözlerimin ardında kendi iç sesimle konuşan bir insanım. Gözlerimin ardındaki dünyada huzur bulan bir insanım. O yüzden haritada da gözlerimi kapatıp bu sefer sizin dünyanızı tanıyorum. Sizin sembollerinizi çözüyorum. Sizin özünüz bana bir şey anlatıyor ama kanal çalışması şeklinde düşünmeyin bunu. Hayata gelmeden önce özlerimiz nasıl hepimiz hayata gelmemize sebebiyet veren bir tanrı olduğuna ve bunu dini kitaplarla bize kendi varlığını kanıtladığını ve hayata gelişimizin anlamlandırdığını bir kitapla bize anlatabileceğini ve bunun gerçek olabileceğine inanıyorsak, bence dünyaya gelmemize asıl sebebiyet veren şeylerden biri, yani kendi tanrı da değil, özümüzün bizi bu hayatta yalnız bırakacağını düşünmememiz gerekiyor ki yalnız da bırakmadı. Doğum tarihimizdeki sembollerle aslında bize kendi kitabımızı anlatıyordu. Yani nasıl Kur'an, İncil, Tanrı'nın kitabıysa senin doğum tarihinin şifrelerinde de senin kitabın gizliydi. Ve Marsellema senin kitabını çevirmeyi çözen bir kanal ve senin özünle bir bağ kurarak, onun sembollerini çözerek o sembolleri sana dile döken bir kanal. Ve bu hizmeti veren bir kanal. O yüzden şu an söylediğim şeyler, ya ben bu deneyimi istiyorum. Ben neden geldim öğrenmek istiyorum. Ben en içimin sıkkın olduğu zamanlarda özümden bir sese ulaşmak istiyorum ve buna hemen ulaşmak istiyorum. O zaman bu kitabı kesinlikle size öneriyorum. Keşke benden bir tane daha olsaydı ve biri bana bu kitabı yazsaydı. Çünkü terzi kendi söküğünü dikemez ya. Otomatik olarak bu bir süreç ve bazı kitapları yazarken ağlıyorum da. Çünkü ne oluyor? İnsan etkileniyor. Yani bu bir yaşam hikayesi ve hiç bilinmeyen bir yolculuğa çıkıyorsun. Keşke benden bir tane daha olsa ve benim hikayemde yazıp bana verse ve ben her gece böyle ya da hayatım çıkmaz sokakta gibi hissettiğimde okuyabilsem, çok diyorum bu arada. O yüzden dediğim gibi ortalama bir 2 günde yazıyorum. 3 güne sarkabiliyor. Hemen basıma veriyorum. O da bir günde falan basıyor. Yani sizin elinize 5 günde ulaşacak bir kitap ama sizden önce insanlar varsa, bir insan varsa artı 5 gün, 2 insan varsa artı 10 gün, 10 insan varsa 100 gün, ay şey 50 gün. Yani onun sözünü veremem ama kitap basım süreci uzun değil, aylar almıyor sıra yoksa.
O yüzden siz de kendi varoluşunuzun sebebini anlatan, özünüzden hayatta bir anlam katacak bir kitap istiyorsanız bu kitap için benimle iletişime geçebilirsiniz. Sadece bu dünyada bir tane olan, yani siz de bir tanesiniz ve kitabınızdan da başka olmayacak. Ve o kitabı almak ve ulaşmak için bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.